Günaydın değerli gençler. Bugün 16 Temmuz 2025. Kardemir D anlık değer 25 lira 24 kuruş. Arada 26 oluyor. Şimdi Kardemir D'de haftalık periyotta baktığımızda kırmızı göstergemiz geçen hafta itibariyle pozitife dönmüş. Hatta öncü göstergemizde daha 3-4 hafta önce daha düşük fiyatlardayken, yani 22'li ortalama ile kapattığı hafta 2 Haziran haftasında 22 liralardayken öncü göstergemizde pozitife dönüş sinyali üretilmiş. Şimdi geçtiğimiz haftada kırmızı göstergemiz pozitife dönmüş 25'li ortalamalarda. Şimdi yine aynı seviyede. Günlük periyotta baktığımızda da, evet, günlük periyotta da göstergemizin en son pozitife geçtiği yer 22.90 ortalamayla kapattığı, ağırlıklı ortalamayla kapattığı 24 Haziran itibariyle pozitifte. Bu 22.90'dan bu yana kırmızı göstergemizde pozitif görünüm korunuyor. Yine takasta son iki haftada belirgin şekilde bir yabancı giriş var. Sarı göstergemize dikkat edersek hemen tablo olarak da bakalım. Evet, günlükte çok belirgin bir durum yok. Haftalık takasa baktığımızda Bank of 10 milyon lot satım tarafında, Citibank 589 bin alım tarafında, Deniz Yatırım Emeklilik, yani son şu düzeltme günlerini gösteriyor. Haliyle orada yabancı satışta. Aylık takasa baktığımızda şu sarı göstergemizin kapsadığı alanı dahil ediyor. Dolayısıyla aylık takasta 9,5 milyon lot Citibank yabancı birinci sırada alıcı, 8,2 milyon lotta Bank of ikinci sırada alıcı, yani 17,7 milyon aylık takasta yabancı alım tarafında yer almış. 22 milyona 26 milyon satıcılar güçlü. Diğer tarafı az, yani büyükler almış.
Aylık takas gayet güzel. Şu 22'lerden 26'lara gelen hareketin olduğu bölge yabancı alım açısından olumlu. Toplam takasın %60.54'ü ilk 5 kurumda. Bu kısmı da güzel. Yani takas çok dağınık değil, çok toplu da değil. Şimdi teknik seviyelere geçelim gençler. Zarar kes seviyesi olarak baktığımızda 24 lira 50 kuruş, 24 lira 50 kuruş stop loss zarar kes seviyesi olur. Hatta 24.42 diyelim, daha iyi olur. 24 lira 42 kuruş stop loss zarar kes seviyesi. Bu stop loss zarar kes seviyemiz altında diğer destek seviyesi 21 lira. 24.42 stop loss seviyesi. Bunun altındaki diğer destek 21 lira olur. Eğer olumlu hareketler devam ederse 25.80 200 EMA üzerinde kalıcı olduğunda orta vadeli görünüm daha da güzelleşir. Bu durumda baktığımızda evet 35 lira makas direnç seviyesi olarak izlenebilir. 35 lira makas direnç seviyesi. Bunu istersek ölçebiliriz de. Daha önceki ortalama makaslardan aldığımızda zamansal kaymayı yapalım. Evet, 35 lira 21 kuruş makas direnç seviyesi olarak izlenebilir. Hissenin temel verilerine de bakalım kısaca. Evet, firma değeri FAVÖK oranı 9.02. Son çeyrek zarar olduğu için FK çıkmamış. Toplam satışların %3.02'si ihracata gitmiş. Yani son dönem bilançolara göre kötünün iyisi bir durum diyebiliriz. Temel olarak yine çok primli sayılmaz. Genel görünüm bu şekilde gençler. Her şey gönlünüzce olsun. İşini gücünü rast gelsin.